Merhaba arkadaşlar. Evet, Brawl Stars oynayacağız. Max kazanmış yirmi bir. Bugün şey Shelly'mizi ka- kaç rütbe yapacağız? Evet. Bugün Shelly'mizi yirmi rütbe yapacağız. Ne kadar kupa? iki yüz kupa mı ne var ya da elli kupa. Ee, başlayalım. Millete böyle şak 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 şak. Milleti yenersek efsaneyiz. Birinci oluruz, ikinci oluruz. Eğer arkadaşlar Brawl Stars videoların devamı devamının gelmesini istiyorsanız video like ve abone olabilirsiniz. Oğlum millet. Oh acıdı. Var aksesuarı basacağım azıcık. Oğlum aksesuarı açmasam daha iyiymiş. Oradan iki bin dört yüz. Oğlum ben bu Dynamite öldüreceğim. Az az kaldı ya. mister Beast. mister Oğlum bu adamın ismi ne ya? Helal. Ay. Keşke aksesuarı bassaydım. Benim de ultim var şimdi, bekleyeceğim. Tam Fang öldü. Yes! Hadi oğlum azıcık pro oynayın lan. Hayır Dark. Dark elli beş kim oğlum? Oğuzkan'ı davet etmeyeceğiz. Çünkü şu anda video çekiyorum. Hadi bakalım. Edgar'lar, Daryl'lar, Peryl'lar. Ha, İnşallah A F K'sındır. Oğlum sen beyinsiz misin biraderim, kardeşim benim. Şak. Oğlum şey çok güçlü la. Ya oğlum. Döveceğim şimdi. Gel gel ne olur kanka ne olur. Seni döveceğim. Ortak olalım diyor. Muz kabuğu seni.
Bak. Lütfen ortak olalım. Lan gidersen git lan. Gel şimdi ben seni üzgün işareti yapacağım. Ya burada ama yüzde yüz adam var. Şak. Muska bu seni. Bacım. Tamam, hiç kimse yokmuş. Benim. Ah şimdi bak bak. Oha, search geliyor. Oğlum, lütfen benim yanıma gel. Ne olur. Ne olur bana yaklaş. Allah'ım ya. Adam fark etti, lanet olsun. Bu böyle beklesem daha mantıklı sanırım. Agu gaga. Neyse. Devam ki bro. Ben Shelly arkadaşlar, gerekiyorsa Shelly'mizi on dokuz rütbe yapalım. Diğer videoda yirmi rütbe yaparız. Yuhu. Belki bu video uzun sürebilir arkadaşlar ama izlemezseniz uzun sürerse de. İyi. Ortakmış gibi yapıp ultiye basıp öldüreceğim. Hadi kanka. Gel kanka. Artık ortayız. Dermişim. <laughs> Muska bu. Var ya bu adam beni alır. Miko mu? Of of of, adam Allah'ına kavuştu. İşte ya. Ya mal ya. Oğlum noob musun lan sen? Lan. Egzoz borulu lollipop. Hadi gel. Hadi gel. Allah. Adam bir vuruş bin. Allah'ım. üç yüz canım kaldı. Korkuyorum. Gel bebeğim. Hadi bakayım. Adam ol lan. Edgar. Lan oğlum nasıl? Nasıl? Adaletsizlik bu abla. Adaletsizlik bu ya. Hepimiz anıydık. Irkçılık yapmış, yapmıştık. Bunu. Benim ismim Suri Bonbon. Çünkü benim ismim Suri. Ben Suriye'den geldim arkadaşlar. Lan bu Daryl'ın aynısı. Oha kanka.
Öldüm. Ben de Daryl seçeceğim. Ay beş eksi yedim. Abu. Ah beş eksi yedim. Çok mu yedim ya? <coughs> Bayağı fazla yedim. Of. Yardım edin. Ölüyorum. Üç tane Edgar. Oğlum ne Edgar'mış be? Hepsi altı bin yedi mi seviye? Oğlum gel ya. Ortak olalım. Beyinsiz. Adamın canı az. Yakından hasar veriyor. Of. Ya öl gitsin be ablam ya. Nesine çaba atıyorsun ki? <clears throat>
Bling bling.
Tamam, Davlant B var. Aksesuar basıp öldürsem adamı. Nasıl fikir? Dur muhtemelen ultisi şöyle gidecek de. Ah hadi git. Barrel Meryl acımam. Hadi gelsene. Lanet olsun, aksesuarım kalmadı. <laughs> Azıcık pro oynayın hadi kardeş helikopter. Oğlum noobsunuz ya. <laughs> Arkadaşlar siz Brawl Stars oynuyorsanız kaç kupasınız yorumlara yazın. Ya lanet olsun.
Arkadaşlar konuşamıyorum. Dikkatli ol oynamaya çalışıyorum. Çünkü kaybedersem eksi yiyeceğim. Ama şu anda kaybedersem bir şey olmaz ki. Keşke ultim gelse. Şu, şu Noob'u öldür almak istiyorum. Oha. Yavaş vur lan. Aha. Lanet olsun. Hadi Surge'ün ultisi var bu arada, alır. Oha! Ben mi? Yenildim ya. Of. Aga be. Var ya oğlum ne çekişmeliydi lan. Neyse. Arkadaşlar eğer e, ay pardon e, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu, videoyu sevdiyseniz videoya like ve abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.